Electrolux SenseCare altı yüz on kiloluk yeni pods deterjanlı, yani tablet deterjanlı yeni versiyon çamaşır makinamızın tanıtımı. Cihazımızın ele enerjisini açma kapama yazan yerden enerjisini açtıktan sonra program seçme düğmesiyle her iki tarafa döner. İlk program pamuklu programı. Elek-, e, e, Eko programı normalde burada yazılıydı diğer modellerimizde. Eko'yu sola aldılar. Biraz daha alanı daraltıp bir program daha eklemiş oldular. İlk program pamuklu programı, ikincisi sentetik naylon tarzı çamaşırlar, tül perdeler, hassas çamaşırlar, yünlüler ve elde yıkanacak kadar hassaslar, yirmi dakikalık kısa program. Bu arada programı seçtiğinizde sağ tarafta ekranda o programın kaç kilo yıkadığını bize burada ekranda gösteriyor. Max yıkayacağı kilogram. Hızlı yirmi dakikalık üç kilo için sadece durulama, sırf durulama yapmak isterseniz durulama bittikten sonra bir kademe aşağı indirip sıkma su boşaltma. Blue jean kotlar, spor giysiler, günlük giyilen kıyafetler için, ipekliler, yorgan yıkama üç kiloluk, outdoor yağmurluk tarzı ürünler, hijyen iç çamaşırları bölümü, bebek çamaşırları da aynı şekilde yıkanabiliyor. altmış derecede kaynatma yaparak suyla yıkıyor. En son içeri buhar veriyor. En başta söylediğim gibi Eco kırk altmış, e, kırk altmış derecesini kendisi manuel, kendisi ayarlıyor otomatik olarak. Biz değiştiremiyoruz ve yanlış bir işlemde buraya ortaya getirip resetliyorsunuz. Programı seçtikten sonra buradan derecemizi sıcaklık yazan yerden dilersek değiştirebiliyoruz. Yıldız soğuk su doksan en yüksek, kaç derece istiyorsak. Sıkma devri bin dört yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz, altı yüz, dört yüz. Sıkma yok, yani sıkma yapmasın. Suda bekletme beyaz çamaşırlar için. Ve tekrar bin dört yüz. Ön yıkama istiyorsak burası çift deterjanlı. Leke çıkarma, özel leke çıkarıcılar var. Perwoll'ler, Kostalar. Onlardan kullanırsak leke çıkarma tuşuna basıyoruz. Ön yıkama gözüne leke çıkarıcıyı koyduğumuzda ilk etapta leke çıkarıcıyla işlem yapıp sonra ana yıkamaya başlıyor. Ön yıkama ve leke çıkarma aynı gözden, yani ön yıkama gözünden çalıştığı için ya birini seçebiliyoruz ya birini. İkisini aynı anda bize seçtirmiyor, bilginiz olsun. Ekstra durulama, daha fazla durulama yapıyor. Sessiz moda aldığımızda ara sıkma ve son sıkmaları tamamen iptal ediyor. Gece çalıştırdığınızda misafirleri, komşuları rahatsız etmesin diye, e, sabah kalktığınızda bir kere sıkmaya getirip sıkma yaptırabilirsiniz. Sessizi iptal ettiğimizde normal manuel olarak bin dört yüz devre geri dönüyor. Kolay ütü kırışmasını engelliyor. Sıkma devrini ve yıkama hızını minimum seviyede tutarak çamaşırı yıpratmadan, e, fazla da kırıştırmadan yıkamasını elde etmiş oluyoruz. İstemiyorsak buradan kapatıyoruz. Aynı şekilde kolay ütüye tekrardan üç saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye giriyor. üç saniye basılı tuttuğumuzda ekranda kilit sembolü çıkar. Kolay ütünün altında gösterdiği gibi. Hiçbir tuş çalışmaz çocuklar kurcalamasın diye. Yine aynı şekilde üç saniye basılı tutup ışık sönünce iptal oluyor. Post tuşumuz, tablet deterjan kullandığınızda tablet deterjan gözüne, e, o tablet deterjanı kullanmak istediğinizde posta bas-, basmanız gerekiyor ki oraya suyu tazikli bir şekilde göndermesini sağlıyor.
Time Manager vermiş olduğu yıkama süresi. Yıkama süresinin altında tırnaklar varsa buradan Time Manager'a basarak yıkama süresini kısaltabiliyorsunuz. Tek tırnak kalana kadar. Tek tırnaktan sonra tekrar bastığınızda başa dönüyor. Başlangıç erteleme bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, bu yirmi dört saate kadar çıkabiliyor. dört saat dedim, start'a bastım, dört saat bekler, sonra çalışmaya başlar. Kapının kilitli olduğunu gösterir. Kilit işareti söndüğü zaman kapıyı kendinize doğru çekip rahatlıkla açabilirsiniz. Bir de ekstra olarak cihazımızı çalıştırdık. Bütün modellerimizde olan start'ı verdik. Ekranda tişört sembolü çıkar. Burada start'ın altında olduğu gibi. O tişört sembolü ekranda çıktığı zaman o tişört sembolü sönene kadar buradan durdurduğumuzda bize makinenin kapağını açar. Bize unuttuğumuz çamaşırı içeri ekleme fırsatı verir. Kapağını kapattığımızda tekrar start'a bastığımızda kaldığı yerden devam eder. Deterjan gözünde ana yıkama deterjan gözümüz, ön yıkama, yumuşatıcı. Sıvı deterjanı da bu kabın içerisine dolduruyoruz. Likit. Toz kullanıyorsak bunu alıp direkt bulunduğu şu anki hazneye toz deterjan koyuyoruz. Burası da tablet deterjan gözü. Deterjan gözünü çıkarmak istersek şuraya basıp kendimize doğru çekip çıkarıyoruz. Temizlemek istediğimizde bunu komple de ayırabiliyoruz. Şu şekilde tırnaklıdır. Yani kendinize doğru çektiğinizde bu yukarı doğru çıkıp temizlik işlemini yapabiliyorsunuz. Şu şekilde komple ayırabiliyorsunuz. Tekrardan yine yerine takarken bunu kendi yuvalarına gelecek şekilde oturtturduğumuzda yerine oturuyor. En altta pompa filtremiz var. Pompa filtremizin de öndeki kapağı şu şekilde açıyoruz. Burayı aşağı indiriyoruz. Saat yönünün tersine doğru çevirerek çıkarıyoruz. İçeri kaçan bozuk para, kürdan, toka moka vesaire pislikleri temizledikten sonra tekrar burayı saat yönünde kilitliyoruz. Her açtığımızda yarım baş kadar bir su gelir. Ya buraya böyle bir poşet ya da küçük bir tepsi tarzı bir şey koyduğunuzda etrafa yayılmasını engellemiş oluruz.